Hoppa, merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'dayız. Evet. En son o madende kalmıştık. Ve ben çıkmanın yolunu buldum tekrar. Ve Arkadaşlar oradan çıkmak cidden fazlasıyla zor oldu. Kabul ediyorum. Ve arkadaşlar size birkaç şey söyleyeceğim. Orada birazcık şey buldum. Yani vagon buldum. Yani sandıklı vagon buldum. Sandıklı vagon almamışım, evet. Yani vurduğum anda direkt gitti, kırıldı, mahvoldu. Bunları buldum ve burada hızlı dolulum var. Basabilecekmişim gibi kullanıyorum değil mi? İlk büyük kitabım olarak şuraya geç. <laughs> Rayları falan böyle atacağım. İlk önce demirimi tamam. Kömürle maalesef pişirmek zorundayım. yirmi beş tane meşale benden nerede? Bana nerede geldi? He, şeyden bulmuşum. Yok artık yirmi beş tane de yok artık yani. Bu kömürü de koy. Bunlar pişsin. Biz de ma uyuyalım. Bugün e, alt kat yapmayı düşünüyorum. Yani alt kata sandık odası falan yapmayı düşünüyorum. İlk önce görev tablosu yapacağım diye yapmadan <laughs> videoyu bitirdim. Tahtalarım nerede? Görev tablosu yapmamız lazım şimdi. Yoksa rezil olacağım. Tamam, altı tane yaptım. Hala mı akşam? Yatmadım ya. Kafama kapanmış gibi hissettim bu arada. Evet, çok güzel bir gün. Zombiler yanıyor. Örümcekler sağda solda dolaşıyor. Creeper'lar geziyor. Bana gelmiyor değil mi? Tamam. Bugün şimdi alt kat görev tablosu yapacağım ama şu önce şu uzaktaki Creeper'ı halletmem lazım. Hala mı saldırıyorum? Gündüzlerin saldırmadığını biliyordum. Aslında öyle iğrençler. Atlıyor bir de. Atsam ne? Bam. Ve gene ben köyümü korumak için şey ediyorum.
Savaşa gel buraya. Evet. Böyle öldürebiliyorsunuz. Görev tablosunu ben nereye yapayım ki? Tarlamın yanına mı yapsam şöyle? Şuraya bir görev tablosu yapacağım. Bir daha böyle büyük olsun. Tamam. Şimdi küçükten büyüğe gidecek. Alttan yukarı yani. Şöyle asılını şey diyeyim. Hayır, ben bunları hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, görev tablosunu bitirdim. Şu şekilde ilk önce yeni ev, alt kat, tarla, sandık odası, çiftlik, golemler. Hani ve köye birkaç tane golem koyacağım. Full elmas set falan. Mob farmı, netherite set, köy geliştir. Bu arada ilk önce bundan başlayacağız. En kolaydan en zora getirdim böyle. Bu şekilde köyü geliştir. Ben mob farmı önceden yapılabilir. Ondan mob farmını istediğim zaman yapacağım. Müsaitliğimde. Ve bir de çok zor bir şey koyayım mı yukarıya? Ender Dragon'u öldür. Şimdi bugün maden yapacağız. Demirler bunu yapana kadar pişmiştir herhalde. Geç geç dup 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 dup. Anlaşılan pişmiş. Güzel. dört level oldum. Çürük eteceğim. Fakirmişim gibi. Çürük yediğimde zehirliyor ama yani. Koşmasam bir şey yapmıyor. Yapıyormuş. Geç hadi. sekiz yedi ya. Zehirlenmişim ya. Başıma da ne ne gelmez mi? Önce çubuk yapıp kazma yapacağım. Bir, bir tane kürek ve kova. Önemli olanları yapıyorum şu anda yani.
Bir fırın. Tamam. Sonraki bölümde herhalde yeni ev yaparım ya. Çünkü yeni eve ihtiyacımız var. Ya gene yağmur ya, sen neyse. Önceki bulduğumuz manşefte birkaç şey vardı. Tamam, meşale almışım. Yani orada bulmuşum. Orada meşale çektiğini gördüm ama yirmi beş tane ne? Bu arada cidden ben bunu almadım. Alttan inmiyorduk. Ben bir yerde ben böyle kayboldum. Ben burada kayboldum önceki bölüm. Ya kahretsin. Şuradan gidelim. Buradan değil, buradan. Burada önceki bölüm kaybolmuştuk. Burada kaldık falan diye böbürleniyorduk. Allah cezasını. Kalkan yapmadık. Belamı versin. Tamam, iyi iyi. Easy. Kaz kömürleri kaz. Çünkü kömür sıkıntımız cidden var. Pek bir şey pişiremiyoruz yani. Önceki bölümde bulduğum bir tane şey vardı. Tamam, şurada bitiyor. Son sesleri var. Bu arada vagon şurada bir tane bulmuştum. Şuradakiyle meşale çıkarttım. Tamam, demir var burada. Şunu kır. Oh, kürekle hiç şey edilir mi ki? Kazılır mı? Maden.
Hadi bakalım kömür kömür kas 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 kas. Bir bağlantı buldum. Çok ses çıkartma. Çıkarırsan ölürsün çünkü. Bu arada bugün yeni ev yapmayı düşünüyorum. İlk önce maden. Yeni ev yapana kadar madenimiz olur. Kırmaya üşendim az öncekine. Şu tahtayı kırmaya üşendim. Ne kadar demir? yirmi üç. O full set yapacağız. Demir set yapacağız. Şu an elmas bulmak için atlamak istemiyorum şimdi. Biliyorsun yani, biliyorsunuz yani şey derim ben. Hızlı başlarım. Kaybolmadım. Bulmadan inersen kaybolmazsın. Yukarıya çıkmam şimdi şart. Tekrardan kaybolduk ya arkadaşlar. Aşağı düştüm. Taş. Tamam, buldum yeri. Uf.
Gene bir videoda var. Şarjım bitmesin ya. Gene şarj az, gene şarj az. Evime de yeni kurulurken yeni ev yapıyorum ya. Yapmam gereken birkaç şey var. Yolları güzelleştirin oğlum. Düzgün yol yapın var. Kim bu yolları böyle yaptı ya? Hoppa. Bunu yapamıyorum maalesef. Şu ev yeni ev tarzın yeni evimi bu arada ben burada yapacağım. Geliştiğimde bu burada daha farklı şeyler olacak. İkinci bölümden yeni evim. Başlı yeni ev olarak koydum. Yeni köy olarak yapsaymışım. Bunu isteyerek yapmadım. Şimdi bunu böyle yapacağız. Toprak var mı bende? Toprak, toprak. İnşaatta yardımcı olacak bir şey. Orada orada toprağı toprakla gömdüm. Ne biçim bir şey. Çok saçma oluyor. Çok saçma şey oluyor. Bu iyiyim ya. Evet, şimdi demirlerimi ısıtmaya koymadan olmayacak. Uyudum geldim ama demirlerimi ısıtmaya koymayı unuttum. Madeni maden fırının, fırınında pişireceksin. <laughs> Efsane bir hareket yaptım. Şöyle. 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 Tamam, şimdi ne yapacağım? Bir kalkan yapayım. Kendime de tahta yok. Ne ne ne. Dur.
Ay falan şunları koy. Envanterim çok kötü. Kendi yeni evimi yapıyorum olacak slogan. Çünkü bugün yeni evi tamamen yapamayacağım yani. Birazcık eşyalarını toplayacağım sadece. Full yeni, yeni, yeni ev yani bugün bitiremeyeceğim. Aklımda da bir plan yok ki. Şu tahtayı birazcık daha kırsam çıkmaz ya. Ağacı tamamıyla kırmadan ben gitmem. Bir ağaç kır dikeceğim, tamam mı? O yüz yılın ağacı olacak. Asla kırılmayacak o. Kırılmamak üzere yapılmış bir ağaç olacak. İki dakika sonra. Ağaç nerede? Evin ilk önce böyle klonlarını yapacağım. Şu kütüğüyle yapacağım. Evi şuradan başlayasım var. Ve şuradan. Bu arada evi yapmak için belediyeden izin aldım. Köy belediyesinden. Şöyle tamam, güzel oldu bence. bir, iki, üç. Hepsine bir dört tane çıkalım. üç yeterdi ama. O zaman üç yapacağız. Yetmiyor bu. Aynı hareketler yaptığım için birkaç zarara uğradım.
Şimdi şu kolonları böyle yapmaya başlayayım. Bunları tamamen bundan hayal ettim yani. Bundan olmasını istiyorum. Bunun gibi başka ağaç burada köyde olur mu ki? Yoksa bir ev daha mı imha edeceğiz? Şu fidan bak, tam da şu. Ormanda büyütülmeyecek bu fidan. İstemisi yani. Nereye diksem ağacı. Yüz yıllık ağaç yüz yıllık bir yerde yetişmelidir. Toprağı şimdi ben neden yaptım? Şimdi bu fidanın küçük hali. Sonra büyüyecek böyle. Büyümesi de ben büyüteceğim. Hmm, kolon için biraz ev kırmam gerekebilir. Şu ev zaten kötü. Şunları kırırım ben. Ağaç bulduğumda düzeltirim. Yeni slogan. Ağaç bulduğumda düzeltirim. Taş bulduğumda merak etme düzelteceğim. Buğday bulduğumda. Bu bana ceza oldu galiba. Şimdi tak. Birkaç bölüm yeni evle uğraşacağız. Tamam, almışım. Şunun bir fotoğrafını alsak böyle. Oğlum fotoğraf hangi size öldürür bak. Yine evin kolonları için yeterli. Bu arada ekmeği daha az mı doyuruyor yoksa ne? Eskiden daha az doyuruyormuş, doyuruyormuş gibi gözüküyor. Eskiden kaç doyuruyordu ki? Daha onu bilmiyorum. Şu anda iki buçuk doyuruyor yani. Eskiden daha büyük doyuruyordu. Kaç gün önce.
Çıldıracağım. Kaç tane daha ev imha etmem lazım? Ev değil de tarla olabilir. Birkaç tane toplayayım. Tamam. Tam yetti bu arada. Tam yetti. Tamam. Ev için fikirleriniz var mı? Ben şimdi ilk önce fotoğrafı böyle bir fotoğraf. Evin yapımı aşamasında diye bir video atayım mı? Şu anda ev bu halde. Kötü halde yani anlamda. Ama sonra da pro halde olacak. Tarlayı ben imha edeceğim. Top, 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 top. Şimdi tam böyle ortasına olmalı. Orta oldu mu ki? Birazcık daha şundan gidesi var bu arada. Tamam. Çok güzel. Bir tek şuradan yaparsak bir deneyeceğim. Tamam, şunu kırmak lazım. Elle kırıyorum ama. Bir dakika. Hata yaptım. Ya oğlum. Blok koyma. Ya. Blok koyma hatam var benim. Blok koyamıyorum düzgün. Hastalığım var mı? Düzgün asla blok koyamıyorum. Ağzınızı sıçtı ama. Şimdi Arkadaşlar o zaman bir dakika. Bir vur bakayım. Eliyle vuruyorsun ama hala. Adam sen demir... Oh, çok vurdu bir dakika. Keşke demir kılıç düşseydi de. Çok yararlı bir iş için kullanırdım. Bir dakika, bunun olmayacaktı. Hayır. Şunu da kırayım. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Ev şu anlık böyle oldu. Sonraki videoda yani evi daha iyi. Allah. Hayır hayır öleceğim. Sonraki videoda ev böyle olmayacak yani. Evi yapacağım. Oğlum uyuyayım lan. Yoksa öldürecekler. Sonraki videoda ev yani böyle olmayacak. Daha böyle bitmiş haliyle göreceksiniz yani siz. Ne oluyor? Yanıyorsunuz. Şimdi evet arkadaşlar. Bu videonun da yavaştan sonuna bu şekilde geliyoruz. Sonraki videolarda görüşürüz. Bye bye.